Evet arkadaşlar, şöyle sokakta köpeklere denk geldim. Annesi ve yavruları. İşte her zaman için bundan bahsediyorum arkadaşlar. Ee, doğallık her zaman için güzel bir şeydir. Ee, hani doğallıktan bahs- e, kastım ne? Abi ilaç olmayacak, ilaç. İlaç oldu mu iş sarpa sarıyor. Hani bırakın ölecek yavru ölsün arkadaşlar. Bu zaten doğanın kanunu. Gerçekten de bırakın ölecek yavru ölsün. Ama e, bağışıklığı güçlü yavru zaten otomatikman yaşıyor arkadaşlar. E, bu iki iki dört yani. Gel, gel kızım. Gel bakayım yanıma gel. Gel, gel. Gel kızım, gel, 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 gel. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Gel, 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 gel. Bunlar da sevilmeye hasret arkadaşlar. Bakın ne kadar <laughs> şeyler. Dişiler. Şunlara baktım. Şunlar dişi. Bir şu erkek arkadaşlar. Ee, daha doğrusu şuna baktım. Şu dişi. Şuna bak bakmadım daha. Sana da bakayım mı? He? Kaçıyorlar. Tedirgin oluyorlar. <laughs> Bir şu erkek arkadaşlar. Yürüyen. Kuşlar her zaman için doğallık arkadaşlar. Doğallık olmazsa ee, gerçekten de olmuyor. Hani ne diyorum arkadaşlar? Bu zaten man- mantıklı bir şey. Ee, yabani hayvanlarda da düşünün. Yani bağışıklığı güçlü olan bir hayvan e, zaten otomatikman hayatına devam ediyor. Ama bağışıklığı zayıf bir hayvan, ona ilaç da verseniz ne yaparsanız yapın, inanın e, hayatına belli bir yerde son veriliyor. E, tam da <laughs> mezarlığın içinde e, ölümden bahsediyoruz arkadaşlar. Değil mi lan cücükler? E, arkadaşlar yani doğallık abi. Görüyor musunuz? E, bin kere maşallah. Fizik yapıları, kiloları yerli yerinde. E, biliyorsunuz bizim özellikle bakıp beslediğimiz yavrularda, e, ilacını yaptığımız yavrularda e, bu kadar e, kilolu olmuyorlar. E, şimdi açıkça konuşalım. E, bir daha böyle yavru muhabbetimiz olduğunda arkadaşlar nasip olursa ilaç vurmayacağım. Dediğim gibi bağışıklığı güçlü yavru dediğim gibi otomatikmen yaşayacak. Bağışıklığı güçlü olmayan yavru da zaten otomatikmen ölecek arkadaşlar. Bu iki iki dört, bu doğanın kanunu değil mi kızım? Hem fıstığım. Aferin benim kızıma. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum, tamam mı? Heh, ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. <laughs> Ha. <laughs> Bırakır mı beni? He? Bırakman değil mi? Gel. Gel bak. Deminden tam yolun üstünde duruyorlardı arkadaşlar. Hepsi de yola böyle dizilmişler. <laughs> Şey tır geliyordu o esnada. Çağırdım. Yanıma geldiler. Bunlar şöyle sokağa, tam sokağa doğru götüreyim de en azından orada yiyecek içecek bulurlar. Şöylece gitsinler bakalım. Dedim ya arkadaşlar, böyle çöpe yiyecek falan atılıyor. Ha, şimdi kızımız o orayı bir kontrol edecek. Et bakalım kızım, orada ne varmış ha. Gerçi karınlar dok gibi gözüküyor da yine de yavruları var. Bak. <laughs> Nasıl geliyorlar, nasıl. Hadi sen ne arkada kaldın, koş. Koş. Bak. Koş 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 koş. Bitiriyorlar yemeği, koş. Koş. Hı? <laughs> İşte böyle yiyecek falan bulabiliyorlar arkadaşlar. Hı?